Evlilik hayatında anne ve eş arasında kalan erkek dine göre hangisine öncelik vermelidir?
Şimdi eşin görevi başka bir şey, annenin görevi başka bir şey. Anneye karşı iyi davranmak zorundayız. Ona iyilik etmemiz lazım. Allahü Teala bizi beslemiş, büyütmüş, rahmin zorluklarda taşımış olan annemize karşı çok iyi davranmamızı emrediyor. Ama eşimize karşı da görevlerimiz var. Karı koca arasında bir sürü muhalefetler, ihtilaflar çıkar. Birbirlerine düşman da olabilirler. Yani Allahü Teala birbirlerine düşman bile olsalar, karı koca düşman bile olsa bunların hoşgörülü olmalarını emrediyor. Mesela altmış dördüncü surenin on dördüncü ayetinde, altmış dördüncü sure Tegabün suresi on dördüncü ayetinde diyor ki: ey müminler, eşlerinizden ve evladınızdan size düşmanlar olur. Düşman olanlar olur. En üst seviye. Yani onları affeder, hatalarını görmez. Yeni bir sayfa açar ve yaptıklarını da bağışlarsanız bilin ki Allah da sizin kusurlarınızı bağışlıyor. Dolayısıyla hangisini tercih edelim değil. Eşine karşı görevlerin başkadır, annene karşı görevlerin başkadır. İkisine karşı da görevlerini imkanların dahilinde yapmaya çalışacaksın.